Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber Google'da gizlenmiş oyunlara bakacağız. Tic Tac Toe. Bunu yazın. Abi buradan XOX oynayabiliyorsun. Bak gel. Gel. Abi bir dakika, ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Hayır. Neyse bir dakika, bu sefer kazanacağım. Evet. Buraya koysak. Yok, çok yanlış yaptım. Ne aklım yok ki. Neyse. İkinci oyunumuz Şampiyonistan. Çok uzun bir oyun. O yüzden çok oynamayacağım. Gerçi ben az önce oynadım ya. Neyse. Şampiyon Island yazın. Karşınıza çıkacak. Şimdi öbür oyunumuz Pac-Man Doodle. Pac-Man Doodle yazarsanız Pac-Man Doodle. Abi buradan küçük bir ekranda Pac-Man oynayabilirsin. Ama niye bu kadar küçük? Onu bilmiyorum işte. Pac-Man oynamayı sever misiniz? Eskiden böyle Atari makineleri olur. Orada oynar mıydınız lütfen? Cevap bekliyorum. Evet, öldürdüm. Bana doğru geliyor. Aç. Gel, gel, gel. O bir tane yedim. O afiyet bal şeker olsun. Hop, bir tane daha yedim. Evet. İkisini de. Evet. Evet. Hadi oğlum. Kaçamazsın. Bu oyunun amacı oğlum çok eğlenceli. Gel buraya. Yedim bir tane. Hayır. Hayır. Neyse, öbür oyunumuz neymiş? Evet, bir sonraki bir oyunumuzun adı. Videodan bakacağım şimdi. Adamdan çalıyor. Demiyor. Ya oğlum sesi çok açık ya. Ben de YouTube'dan bak. İçerik. Bak bu oyunu yazıyorsun abi. Magic Cat Academy. Google'ın oyunu. Oo, hikayeli. Oscar.
Hayalet falan gelmiyor. Hayalet gelmek için herhangi. Ya al. Bunları mı? Ya hayalet sembolünü böyle bir şey. Bilmiyoruz ki biz fakiriz o. Nerede? Bu oyunu anlamadım. Bu oyunu tam oynayamadım.
Hadi bakayım. Bir sen, bir sen daha var. Sen, sen, ı, R.
Evet, öldürdüm. Aa! Oğlum çok iyi. Birinci aşama. Yerlerinize hazır. Siz. Ay, ay, ay. Oğlum çok iyi lan. Ama hadi gel. Ay, ay. Ay. Yes. Oğlum ne biçim oynuyor? Gel. Oğlum bu ne? Aa! Doktor. Aa! Öl. Hayır. Geber. Kalp.
Ah, kazan. Çok saçma bir şekilde kazandık hem de o kadar saçma ki. Diyor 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 yerlerinize hazır. Gelin. Bismillah. Abi. Yapamayız. Enerji nasıl bu? Oy! O öldü. O nasıl? Hadi olaya gel. Abo benim hareketler şekil ha. Gel lan. Aa, bunu ben her zaman yapayım o zaman. Yok, her zaman olmuyor. Gel bakayım babana. Kazan. Ay. Bak kendisi yok bir de adamlarını. Git lan. Bu arada oyun çok iyi. Hayır. Çok iyi. Adam ol. Adamın anasını Üçüncü aşama gel. Alsın. Neredesiniz abi? Hop 1, 2, hop 3. Çok güzel bir oyun. Oyun bayağı sarıyor. Çat, çat. Nerede? Nerede? Hayır.
Ne? Tamam. Tamam. Ay! Gelin abi. Öldürüyorum. Başaramadım. Neyse. Bu oyun bayağı sardı bu arada. Üçüncü, iki, dört. Üçüncü, dördüncü oyunumuz. Google. Önce Google yazın. Google yılan değil, Snake. Google Snake. Bu oyunu eskiden de oynuyorduk bu arada. Niye böyle yapmamız gerekiyor? Ben böyle oynuyorum. Kardeş, biz tabletten oynuyoruz. Bu oyunu oynayamıyoruz galiba. Neyse, bu zaten oyun o kadar da güzel bir oyun değil. Ne? Uuu, Garden Gnome. Garden Gnome Gay. Evet. Bu oyun. Evet, oyunu oynuyoruz. Bir atla ya. Çok erken. Oğlum bu ne? Abi bu ne ya? Ben şimdi hatırlıyorum. Hadi bak güzel hocam. Sefer bak. Böyle gel. Tamam. Tamam. Hayır. Hayır. Oo. Hadi. Var ya çok yaptık ha. Gel hadi. Ay, çok güzel. Çok güzel vurduk. Abu. Diğer cinleri gidelim. Tövbe tövbe, cin falan diyor hocam. Ben Müslüman adamım ha. Hocam. Ne bu? Oha, roket mi bu? Aa, roket. Helikopter helikopter. Bu ne?
Obo çok iyi lan. Vallahi ben buna bayıldım. Direkt çok. Çok iyi bu. Bu ne? O bak gerçek roket bu. Allah! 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 Allah aşkına. Bu nasıl? Ay darin darin. Allah. Hoppala cuppala. Güzel hocam. Oğlum ben bunu bayıldım ha. Daha uçak. Daha. Bu ne? Yallah. Lan bu ne? E bu gitme. Bildiğin top lan bu. Gidiyor. Bak gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyor. Geliyor. Yemin ederim uçuyoruz. Lan çamura battık. Oğlum mükemmel ya. Popo engellendi. Popo. Mükemmel lan bu oyun. Aralarında en sevdiğim bu ha. Oğlum uzaya çıktık. Bir daha. Bir daha çık. Vay. Bismillah. Teknik uçuyor. Hocam biz iki. Aha. Aha. Sektir lan şunu, sektir. Biraz da. Vallahi ben bayağı uçtum abi. Aa! Ya. Lan. Lan.
Mükemmel olur. Mükemmel olur. Gidiyor. Gir şunun içine. Lan gitmedi bak. Gitti var ya, çok iyi oldu. Ulan çok güzel oldu.
O.
Ben böyle gidiyorum. Ve bir tane daha var. Beyzbol. Lan direkt çıktı. Evet bu oyun.
Diyor. Beyzbol oyunu.
Beyzbol oyunu.
Ben beyzbol oynamayı bilmiyorum ki.
Bunu oynayacağız.
Ben kitap oldum.
Ve nasıl oynayacağız? Nasıl oynayacağımızı ben bilmiyorum.
Tamam, bak.
Nasıl oynayacağız?
Vurdum onu. Single oldu.
Evet, oynuyoruz şu an.
10 tane var. 492 oldu. İyi oldu ya. Limonata adam olarak
Hadi ana dondurma.
bak.
At! Tamam böyle vuruyoruz, tamam. At. Evet.
Gönder.
Aa, pizza oldu şimdi de. Yolla. Evet, dönüyoruz dönüyoruz dönüyoruz. Yine bu sefer de farklı bir dondurma oldu. At. Ay.
Ne istiyor?
Çok iyi. Ve evet bir run.
Gel gel.
Atsana, ben onu ebesinin nikahına yollayayım. Yollayamadım. Aa karpuz.
Seni
Karpuz. Ay. Allah'ım diye ne zannediyoruz lan siz benim tavuğum lan ben. Ay.
Aha bunda mangala gönderdi. Adam
Oy, bak bu çok güzel ha.
biraz
Bu ne oğlum? Patso muyuz biz?
bitti.
Bu ne abi, ben göremedim. At.
Gönder.
Gönderirim ha. Atıyor.
Gönder.
550 feet. Buna beyni botuna gelir be. Buna çok iyiyiz.
Böyle.
At. Oy, görünmezde vurduk ha. Bir de çok güzel vurduk. At. Hamburger gücü. Ya! 400, 476 feet. At. Kötüydü bak, kötüydü. At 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 at.
Evet, biz burada şapalakçı. Uy, oğlum çok iyi bak. O double burgeriz bu sefer. Kaç bit, kaç bit? 417 az ya. 1351 yaptık oğlum, 417 az. Hadi bak bir daha, bir daha. 500 bit. Ispanak mı bu, ne lan? You're out. Bak bu oyun güzel ha oğlum. Ben bu oyunu sevdim. Öbür oyunumuzun adı ne acaba? No, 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 no. Atari Breakout diye bir oyun. Wow. Müthiş dolala. Atari Breakout. Bu arada ben
Şurada
Evet, buradan mı giriyoruz? Nerede? Buradan giriyoruz yani. Buradan mı gireceğiz? Nereden gireceğiz biz videoyu? Oyuna yani.
Garip.
Nereden gidiyor?
Yine mangala.
Araba vur.
Şurada.
Evet, buradan. Nereden? Allah sen bana yardım ediyorum. Allah razı olsun bizi bu oyun. Neyse, bu oyunu yazınca çıkıyor işte oğlum. Yani başka bir girecek yer yok yani. Hayır ya. Yani başka bir burada böyle.
2, 11 yasak. Yine
London 2012 Soccer. London 2012 Soccer yazarsak. Kaleci oyunu. Uf, bak tam bizlik. Futbolu seviyoruz çünkü biz, futbol bizim işimiz hocam. Nerede futbol orada ben kardeşim. Oğlum çok küçük bu. Böyle oyna. Oğlum bizde mouse yok vallahi, kusura bakma. Ha, böyle oynayabiliriz, tamam. İşte. Tamam. Ay!
Oğlum vur, bu tutmadı. Niye tutmuyor? Aa, bir tane tut. Bir tane daha. Ya oğlum bu oyun iğrenç ya. Ben bu oyunu sevmedim hocam. Tamam hadi at. Hadi at. Hadi. Hadi. At. At. Tuttu ki. Tuttu ki. Tuttu ki. Suzuki'ye. Maradonski'ye. Karanki. Matanki. Bataki. Batak oyun değil mi lan? Ya güzel oyun işte, mükemmel ha. Oğlum çok iyi oyun ha. Çok iyi oyun bu arada. Oynamanıza tavsiye ediyorum. Aynen.
Express Game.
Sıradaki oyunumuz Bonnie. Bonnie yanlış yazdık bak. Aa! Polat Alemdar ne alaka ya? Bonnie Express Game. Woo! Dık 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 dık. Şabanlarmış. Tam yukarı çıkmak için sola sürükleyip. Bu nasıl bir şey ya? Sonra sürükleyip sadece. Böyle oynanıyor ha? Güzel. Hadi bunları toplamamız gerekiyor. Bunları ben toplayamıyorum ama kafayı vurduk oğlum. Aklıma şey geldi bu oyunu görünce ya. Aga be, bir zamanlar Dino vardı diyor. Aga be, aga be. Aga be. Ya ya ya. Ya ananı avradını. Var. Buraya git. Ahıra gir. Aa, ahıra girdik. Ahıra at değiştirdik. Niye? Dık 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 Şabanlar. Düşeceğiz. Ben bir tane kovboy şarkısı koy kardeşim arkaya böyle. What the fuck man? Oh shit. Bak bunlara gitmeyeceğiz. Çünkü bunlarda kar var. Allah!
Evet, bir tane daha ahır var. Öbür atımız kahverengi bir at. Oğlum bok rengi bu ne ya? Böyle at mı olur? Dık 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 şabanlar. Dın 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 dın. Dın dın. Bak tuzaklarına düşürüyorlar bizi. O çarpıya girerse ne oluyor acaba? Çarpıya gireyim mi? Hop beni yakalayamam. Oğlum ben öbür tarafa bastım. Bu oyun beni anlamıyor. Gidelim. Ay! Oğlum size hayırdır, siz kime şekil yapıyorsunuz ikide bir? Var ya atım var diye. At var diye bir şey yapmıyorum. Yanımda kadın var diye şaka yapıyorum. Ne kadını? At, avrat, silah. Ay, uçtum. Suya girdim. 9,5 puan. Allah aşkına at bile bizi komik buluyor. İşte siz bizi komik bulmuyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Hadi millet bizi alkışlıyor lan. Yeah adam olun. Woohoo. 100 tane toplamam gerekiyor. Yok artık. Daha şeyde o kadar yok. Map'te. Neyse kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.